Merhabalar. Bugün Harran'a bağlı Çolpan Köyü'nde değerli üreticilerimizle birlikteyiz. Değerli çiftçilerimiz, yıllardan beridir %100 gübre siyah toprağın öneminden bahsediyoruz. Gün geçtikçe de görmüş olduklarımızı sizlerle paylaşma yolunda ilerliyoruz. Şimdi bulunmuş olduğumuz arazi 100 dönümlük bir mısır arazisi. Biz buranın tavanına, toprak altına kimyevi gübre ve %100 gübre siyah toprakla birlikte güzel bir şekilde harmanlayıp ekimimizi gerçekleştirdik. Allah'a şükürler olsun, çıkışlarımız da çok iyi. Şöyle bir gösterelim İbrahim abi. Şimdi arkadaşlar, gün geçtikçe hep bahsettiğimiz şeylerden bahsediyoruz aslında. Toprak yapısındaki değerlerden, işte kireç miktarı, tuz miktarı, organik madde miktarı, pH'ından gün geçtikçe bunlardan bahsediyoruz. Şimdi bunlar toprakta var olan toprağın demirbaşlarıdır. Biz bunları dengelemediğimiz sürece, bunların oranlarını düşürmediğimiz sürece, topraktaki organik madde miktarını artırmadığımız sürece verimli bir tarım yapmış olmayız. Şimdi biz %100 gübre siyah topraktan neden bu kadar üstüne dura dura bahsediyoruz? İçerisinde bulunan 17 tane bulunan iz elementten dolayı toprak yapısını düzeltmesiyle, topraktaki organik madde miktarını arttırmasıyla, bitkinin çıkışını hızlandırması ve köklendirmesiyle güzel sonuçlar elde ediliyor. Elhamdülillah. Gün geçtikçe bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi değerli üreticilerimiz, ben bunu kaza kaza bayağı bir yoruldum da kökün yarısı da toprakta kaldı. Şu ekilmiş olan mısırımızın %100 gübre kullanılan arazilerde vermiş olduğu kökü ben size gösteriyorum. Şöyle bakabilirsiniz. İbrahim abi net görünüyor mu?
Evet.
Şuraya kadar.
Hı hı.
İçerisindeki bulunmuş olan toprak yapısını çözdüğü gibi toprağı kabartmasıyla, toprağı gevşetmesiyle bitkinin çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde kök ve saçak oluşturmasını sağlattırıyor. Bunu da ben sizi değerli çiftçilerimle paylaşmak istedim. Ne diyoruz? Kimyasala elveda, verimli topraklara merhaba. İbrahim abi teşekkür ederiz her şey için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.